Merhabalar. Varoluşsal Sohbetlere hoş geldiniz. Konuğumuz Kevser Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz iyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyiliğinizi arttırsın.
Son bölümde bu kolonileri yapmıştık. 5-6 tane kolonimiz vardı. Bunları gezdiriyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Hatta savaş bile çıkarmaya yakındık. Çok savaşmak taraftar değilsin henüz ama silahlardan bahsediyorduk. Hani ilk silahlar neler olabilir?
Evet. Biz savaşmaktan bahsederken mahallede bir savaş kopmuştu ve yayını öyle kapatmıştık zaten.
Evet.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. O savaşı dindirdik. Bakalım burada savaş nasıl çıkacak.
Bakalım.
Bence ilk savaş böyle kalın sopalar ve taşlarla yapılır. Çünkü daha ben daha barışçıl bir haldeyim. Savaşmak ne demek, güç, iktidar ne demek, bir şeyi korumak ne demek çok iyi bilmiyorum.
Çünkü daha yeterince canı yanmadı o yüzden.
Ve tabii tabii canım yanmadı. Artı şimdi kaynak çok, insan az. Şimdi insan çoğalınca kaynak azalıyor ya ve savaşlar hep kaynak üzerine çıkıyor.
Evet.
Benim bir şeyle savaşmam için öncelikle kaynağımın tehdide girmesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi kaynağımı tehdide sokuyorlarsa eğer benim ve saldırıya geçmem gerekecek. Bu durumda önce kendi bedenimle saldırıya geçmeyi öğrenirim. Kendi bedenimin yetmediği yerde, şimdi ben yaşamayı hayvanlardan öğrendim ya.
Hı hı.
Kendi bedenimin yetmediği yerde, hani vuramadığım yerde, kıramadığım yerde ilk yapacağım şey elime ilk geçen benden daha kuvvetli bir odunu almak olur ya da benden daha güçlü bir taşı almak olur atmak için.
Oldu. Evet. Evet.
Hani herhalde kafam ona basar diye düşünüyorum. Daha silahlanma değil çünkü bu. Daha savunma gibi bu. Hani
Onu da daha önce deneyimlemiştir hayvanda hani. Eline gelen bir şeyi fırlatıp da canını yaktığını denemiştir. O yüzden öyle şeyleri kullanacaktır.
tabii tabii. Yani ben hayvan geldi, saldırdı bana. İşte kaçmak için bir şeyin yardımını aldım.
Hı hı.
Aa, bunu tecrübe ettim. Bunu birkaç tecrübeden sonra zaten onu kendime alet olarak edinirim.
Evet. Hatta çocuklarına da öğretirsin.
Tabii canım, ben ne biliyorsam onlar onu öğrenmek zorunda zaten. Yoksa bu hayat nasıl idare eder? Daha neredeyiz biz? Tarihin başlangıcındayız.
Evet.
Doğal olarak ben ne biliyorsam sağımda, solumda, yanımda, yöremde ne varsa mümkünse kuzuya bile anlatırım onu ben ya. Onları herkes her şekilde öğrenecek. Ama silahlanma kısmına gelince, yani sivri uçlu gerçek bir silah söz konusu olması için önce benim bu diğer silahların yetersizliğini idrak etmem lazım. Hani onlar bana yetersiz gelmeli veya Şimdi öldürmek kavramı da çok güzel değil ama karşı tarafı tamamen yok etme arzusu içerisinde olmam lazım ve bunun için de elimdeki kaynağın gerçekten tükeniyor olması lazım bence.
Evet, daha çok ileride olacak şeyler bunlar.
Hı hı. Boşuna savaştırdın bizi ya. Öfke patlaması bu bence, savaş değil daha.
Yok be, kardeş kardeşe de kavga ediyor ya.
Daha dur, oraya da daha çok var ya. <laughs>
Yok yani her şey bolluk içinde bile olsa kardeş kardeşe kavga çıkar orada.
İşte çıkar, doğrusun. Doğrusun. Öfke patlaması işte insanlara patlıyor ya.
He. Mesela birisi iridir, birisi ufaktır. Ama birisi eşit paylaşıyordur onlara. İri olan der ki ben daha çok yiyeceğim. Kavga çıkartır.
Diyorsun.
<laughs> Ya olabilir.
Yok yok, çıkarmıyor. Uzlaşmacı bir <laughs> yapımız var. Bence kavga çıkmaz o konuda. İlla ki çıkacak. Nemalanmak hani onun tabağında daha fazla, benimkinde daha az. Neden öyle işte onu. Sevgi yok daha değil mi? Sevgi çıkmadı daha ortaya.
Sevgi yoktur da hayvansal beyin var. Dost doğru bir iletişim de yok.
Sevgi yoksa o zaman tamam, o çok yedi ben az yedim kavgası vardır.
Evet.
Yoksa biliyorsun sonra sevgi kavgası başlayacak.
O sevgi, aşk falan bunlar daha anlamlandıramazlar o zamanlar.
Değil mi? Tamam. O duygular bile yok daha. <laughs> Onların kıpraştığı bir yer yok hala vücutta.
Yok.
Tamam yani bence ilk silahlanma odun ve taş.
Yani yerden bulduğun taşlar ve ağaçtan düşen odunlar. Onu sivriltmeyi bile düşünmemiştir o.
Aynen öyle. Yok, düşünmemiştir. Daha o kadar değil. Daha çünkü kaynak çok.
Peki yayılsın insanlar.
Hı.
Yayılsınlar, 2000 kişi olsunlar.
Hey.
Biraz karışsın ortalık artık. Ama şey yapamazlar gene. 20 kişiden fazla gruplar halinde dolaşamazlar gene ya. Çünkü yerleşik bir hayat yok.
Neden bunlar bu kadar çok dağıldılar? Hep böyle 20 kişi, 20 kişi, 100 tane grup var.
Şeyi besinleri paylaşabilmek için. Yan yana aynı yerde 2000 kişiyi beslemek çok çok zor onlar için.
Hmm. Tamam da hani
Ağaç sayılı.
ha.
Gitsinler uzakta arasınlar.
Neden köyleşmiyoruz hala? Hala geziyor muyuz bu şey?
Köy ne?
2000 kişi.
<laughs> Bilmiyoruz ki köyün ne olduğunu.
Tamam hani neden toplanmıyoruz hala 20'nin üzerine çıkamıyoruz?
Şimdi gerçekte tarihe baktığında tarım gelmeden köyleşme yok aslında.
Evet. Tabii ki tarım gelmeden köyleşme yok ama
Tarım da tarihimize çok yakın bir zamanda oldu.
o da doğru. Biz hep geziyoruz yani.
Avcı toplayıcı insanlar sürekli.
Evet hep geziyoruz. Durmak yok. Yola devam.
Çok uzun süre böyle gezmişler.
Hı hı.
Ama dünyanın bir ucuna bir ucuna yayan olarak düşünsene ne kadar sürer. Gidiyorsun, konuyorsun, göçüyorsun, konuyorsun, göçüyorsun, konuyorsun.
Ölüyorsun zaten yani aynı yere geri dönmeden ölüyorsun.
Sen zaten bir sonraki kıtayı göremiyorsun.
Büyük ihtimalle göremiyorsun. Adım adım ilerliyorsun. Yani mantıklı olan burada tabii ki birbirleriyle arada karşılaşmaları ama karşılaşmaları bile düşük olasılık.
Arada işte atıyorum hayvan saldırısından telef olurlar, çoğalırlar, azalırlar. Nüfus böyle böyle yavaşça çoğalır.
Evet, başlarında çok yavaşmış zaten. Yerleşik hayatı geçene kadar çok yavaş yükselmiş.
Çünkü korunamıyorsun. Hani
Korunamıyoruz. Gece yatarken geliyor hayvan yiyor.
aynen öyle. Korunamadığın için çok yavaş bir ilerleme söz konusu.
Aha. Evet, yani ateşi bulduktan sonra ilk defans hani gelişmiş.
Hı hı.
En azından taşın etrafında uyuyalım da gelen bir şey olursa görelim diye. İlk defansları bu <laughs> insanların.
Evet. Evet.
Ateş nasıl denk geldi acaba?
Ateş bir yıldırımdan falan denk gelmiştir ya.
Orman yanmıştır da bunlar taşı birbirine sürterek nasıl yakmaya akıl etti acaba?
Yani o da bir heyelan, bir kaya, kaya şeyi falandır. Hani o kazara olmuştur o iş.
Kaza olmuştur, görmüştür diyorsun.
Kazara olmuştur ve görmüştür. Yani yıldırım taşa çarpmıştır, atıyorum taş taşa çarpıp ateş çıkartmıştır.
Hı hı.
Bir yangın olmuştur ve bu yangının nasıl olduğunu kazara görmüştür. Lavdan öğrenmiştir. Hani bir yanardağ patlamıştır.
Evet, lavdan ateşi tanımıştır da nasıl yaratacağını da henüz bulamamıştır.
Ateşi bir şekilde nasıl yaratacağını tamamen kazara bulmuştur bence. Ya da hani o taşı bir yere saldırmak için taşla hareket aldığında taşı taşa denk getirip de ateş çıkarttığını de, hani bütün icatlar böyle kazara çıkıyor ya.
Hı hı. Bir kıvılcım çıkarttırıp yerdeki kuru otları yakmıştır. Hı hı.
Kesinlikle öyle bir kaza sonucu oluşmuştur o.
Bilemedim. Şimdi bu insanları Tanrı yarattı. Belki Tanrı gönderdi ateşi.
Ne yavaş gari. Akıllı gönderdi de ateşi göndermemiştir ya.
<laughs> Niye?
Onu yaratacak alan göndermiştir.
İnsanları koruması lazım ya sonuçta onlar da aynı çocuğu. Çok azlar.
E tamam.
Olabilir.
İşte o yüzden başta cenneti yarattı da saldırılardan uzak tuttu ya.
Değil mi?
Yani ama akıl verdi yani lütfen akıl var. Akıl kullanacağız ve Yaradan zaten onu izliyor ya aklı kullanıp kullanmayacak.
Hı hı.
Hani bunları saldım çayıra Mevlam kayıra değil işte o. Yani saldım sizi çayıra hadi bakalım ne yapacaksınız bir göreyim o onu izliyor yani.
Hı. Ya düşünsene iki tane çocuğun var. Cennet var, cehennem var. Hangisini, hangisini, niye yakmak için mi yarattın sen bunları?
Allah muhafaza. <laughs> Değil mi? Çok saçma.
Öyle düşününce saçma oluyor. Boş ver. Tam ateşimizi kendimiz bulduk o zaman biz.
E bulduk tabii canım yani.
Taşı fırlattık, başkasına denk geldi. Kuru otları yaktık. Ha, ateş oldu.
Aynen. Aa, ateş oldu. Baktık aa, hala bu ateş devam ediyor.
Ha.
Söndürmeyi de beceremedik. Yandı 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 ama gece oldu. Ben etrafı gördüm. Bunun bir faydasını gördüm. Öylelik sıra nasıl kullanacağımı idrak ettim.
Aslında ateşler hayvanlarda bir içgüdü var. Ateşi gördüm direkt söndürmeye çalışıyor. İnsanlar da yapmış olabilir belki.
Tamam ama hani atıyorum yazdı, o çok kuruydu, rüzgar vardı. Aldı başını gitti.
Hı hı.
Lan koca kıtalar yandı ya.
Evet.
Söndüremedik bunca teknolojiyle. Yanacaksa yanıyor.
Ya o yer altından gelen bir şeydi o.
Tamam işte yanacaksa yanıyor.
Yani.
Gene belki yer altından bir gaz sızıyordu, yandı. Ben söndürmeye çalışsam da söndüremedim.
Yani olabilir.
Tam keçi gibi tepinebilirim ben o ateşin üstünde ama yanıyorsa yanıyor yani. Yandı, gördüm. Gece yanmaya devam etti. Gecenin aydınlandığını gördüm.
Hı hı.
Ben bir faydasını gördüm onun. Beni koruduğunu, ateşin, hani hayvanların ateşe yaklaşamadığını, güvenli tuttuğunu gördüm.
Evet.
Ben bunu nasıl kullanırımı buldum oradan. Ama kesinlikle ve kesinlikle taşı taşı atarken o yangını ben çıkardım.
Tamam.
Onu doğa çıkarmamıştır. O haltı ben ettim. Ateşi de ben buldum.
E peki farz edelim ki artık 50 tane kabile oldu böyle. 50 tane grup var, geziyorlar.
100 tane, 100 tane. 2000 dedin ya, 100 tane var.
Ha, tam 100 tane grubumuz var.
Hı.
E bunlar gruplardan hiç sıkılmıyor mu ya? Ne yapıyorlar? Başka gruplar acaba aralarında geçişler var mıdır?
Çok pis şeyler geliyor aklıma. Ya arada geçişler olmazsa dil dili öğrenilmez. İletişim olamaz. Arada mutlaka geçişler oluyordur. Arada kız alma <laughs> verme oluyordur. Tamam mı? Öteki köyden bu köye, <laughs> öteki gruptan bu köye. Mutlaka ki bu tarz iletişimleri vardır. Çünkü artık çeşitlilik de gerekiyor.
Hı hı.
Hani hep kardeş hep kardeş olmaz, değil mi?
Ya öteki aslında onlar da kardeş ama işte
Arada tamam o artık o asimile olduk orada yani yürüdük gittik.
uzaktan.
Ha, arada amcasının torununun torunu falan da lazım arada <laughs> yani.
Ha,
Unutma tüm dünya kardeş sonuçta. Hepimiz kardeşiz. Şu günde hepimiz kardeşiz zaten.
hı.
Kardeş çocuklarıyız.
Evet.
O gün de öyleydik. Ama 20 kişilik küçük gruplardan artık böyle diğer gruplardan meyillenmeler olmak zorunda. Çeşitlilik gerekli çünkü.
Hı hı.
Ve hani Tanrı da bir şey izleyecekse filmin biraz değişsin değil mi? Rutin bozulsun, bir sıkılmıştır artık.
Ya.
O yüzden de bize artık o 20 kişi birbiriyle iletişim kurabildiğine göre diğerleriyle iletişim kurma becerisini edinmişizdir.
Hı hı.
Konuşmuştuk ya böyle ellemiştir, dokunmuştur vesaire. Artık böyle oynaşma, flörtleşme de olabilir ya da direkt hani çeşitlilik olsun diye o kabilenin liderleri onu ona ver, onu oradan al yapıyor olabilir. Bence.
Acaba kız vermek için hani bir şeyler istemiş midir?
Başlık parası şart canım, olmak zorunda yani.
Belki de damat alıyorlardı o zaman.
Keşke lan. <laughs> İç güveysi candır, iç güveysi iyidir. <laughs> Ya vardır öyle bir şey, damat alınabilir.
Bir yer, bir yerde görmüştüm o şeyi. Kızın ailesine hediye veriyordu.
Ya o birçok dinde ve ırkta değişik şeyler var zaten, adetler var. Herkes birbirinden farklı.
Dinle daha çıkmadı ki ortaya.
Tamam, herkes birbirinden farklı adetlerle yürüyor zaten.
Hı hı.
Alışkanlıklarla yürüyor yani. O alışkanlıkların içerisinde bu tarz enteresan şeyler olabilir. İşte kızı aldım, hediye verdim. İşte kızı verdim, hediye aldım, oğlanı verdim gibi. Sonuçta maksat orada, asıl maksat çeşitli üreyebilmek.
Evet.
O işte güç, iktidar, işte kralın kızını aldım bilmem neler sonra gelecek zaten.
Hı hı.
Daha şimdi çeşitlilik zamanı.
Çeşitlilik de çoğalma zamanı. Bence buradaki alma verme dengesi sadece alınan ve verilen kızla damat adına konuşuyorum. Güç ve sağlıkla ilgilidir. Hani iridir, güçlüdür, işte tutup koparabilir, atıyorum vurup kırabilir, avlayabilir.
Yani, yani bu hayvansal içgüdü hala aynı şeyler geçerli aslında kadınlarda.
O tarz kıstaslar vardır. Tabii ki geçerli. <laughs> Tabii ki geçerli. Konuşamayacağım şimdi burada ama var öyle kıstaslar.
Evet. Evet.
Hı, ne oldu? Tamam biz aldık kız aldık kızı oğlan verdik.
Hiç kız aldık kız verdik. Düğün mü yapsak ya? Yok ya.
Daha dur be. Dur be.
Al kızı git ya boş ver ya.
Ay düğün müğün masraflı işler hoşuna girmeyelim hiç o işe bak. Biz kıyalım nikahı şurada olsun biz.
Nikah da var mı bilmiyorum hani bir ritüelleri olabilir belki.
Yani ritüel falan yoktur daha, saçmalama.
Yok mudur?
Yoktur be ya. O ebeveynle en fazla ebeveyn kavramı oluştuysa, hani anne baba ebeveyn bu benim büyüğümdür kavramı oluştuysa en fazla o kişi bunlar evli artık akdini veriyordur, tamam.
Hı hı.
Ya düğün müğün yeni adetler eser. Bu bunundur, bu bunundur denip geçiliyor işte.
Yani. Evet bunu ilan etmek üzerine yapılıyor.
Tabii ki. Sahiplenmek üzerine hani bu benim, bunun şeyi de benim, malı mülkü de benim.
Hmm. <laughs>
Bunun öncesinde öyle bir şey yok ki. Sahiplenmek yok zaten.
Alyans üzerinden geliyor. Bu Orta Çağ'dan geliyor muhtemelen. Orta Çağ İngiltere tarafından geliyor bu düğün olayı.
Tamam hani birbirini birbirine kurdeleyle bağlıyorsun vesaire.
Hı.
Ama bunlar yeni adetler yani. Biz daha çok eskilerdeyiz. Öyle düğündü, nikah aktiydi vesaire.
E bu adamlar akşama kadar sıkılıyordur ya.
Niye sıkılıyorlar? Sen amma, amma sıktın bunları ya. Niye sıkılıyor bunlar gene?
Ha, bunların psikolojisi yok mu ya?
Daha var mıdır psikolojileri?
Ya bence vardır.
Bak ne olur biliyor musun? En fazla adama dört karı alırlar. O karılar birbirini yer. Daha psikoloji olacağını düşünmüyorum. Yani aslında olabilir. Liderlik başlamaya başlamış olabilir.
E olması gerekiyor. O 20 kişilik grubun bir lideri olması lazım.
Değil mi?
Herkes kendi başına olursa dağılır gider her tarafa.
Bir güç hissetmek lazım.
Aslanlarda olduğu gibi olabilir hani herkes gelen liderdir gibi.
Bence şöyle ilerleyebiliriz bu durumda. Hani o Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisi vardı. İşte çakralar üzerinden yürürsek, hani kök çakrada barındık, yedik içtik, hayatta kaldık, çoğaldık, sosyalleştik.
<laughs>
Artık üçüncü çakra güç, iktidar kısmına gelmiş olabiliriz biz.
Olabiliriz.
Evet.
Evet bu gruplara lider lazım.
Tabii ben direkt enerji işlerine bağlayayım bu işi. <laughs> Ama çalışmıyor. Başka türlü basmıyor kafam ya. Ne yapayım ya? Her şey oraya bağlanıyor.
E olsun ortak yol bulunur ya.
Hatta affet artık. Güç iktidar başlamıştır artık. Kendini gerçekleştirmeye başlamak ister insanlar.
Hı hı.
İlla ki o grupları yöneten birisinin olması lazım zaten.
Olmalı da. Yani.
Olmalı. Neden? Koyun sürüsünde bile bir lider var. Herkes hani bütün koyunlar onun.
Herkes alfa değil aslında doğuştan o yüzden.
Herkes alfa değil.
Tabii ki değil.
Alfalar kendini ortaya çıkartıyor. Bazıları sadece takip etmek üzere de yaşayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Birinin yönetmesi gerekir onları.
Aynen öyle. Bir yöneticilik kavramı başlamıştır artık. Kabile yöneticisi artık ne denirse reis. Bir baş mutlaka o başlar oluşmaya başlamıştır artık.
Hı hı. Bazı örf adetler de oluşmaya başlıyordur o zamanlar.
Tabii sosyallikle o zaten sosyalleşmeyle başlamıştır. Artık hani biz bunu böyle yapıyoruzlar vardır.
Evet.
Hani biz sağ elimizle yiyoruz, biz sol elimizle yiyoruz. İşte biz şöyle yapıyoruz, biz böyle yapıyoruz da adet, örf, adet, gelenek yani rutinleri oturmaya başlamıştır ve her grubun kendi rutini vardır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu benim rutinimle senin rutinin çakıştığında otomatikman bir çakışma söz konusu olabilir. Adetlerde, geleneklerde.
Hı hı.
Ama liderlik bir sonraki adım. Sonra liderlik başlar. İşte senin liderliğindeki grup bir şeyi bir şekilde yapıyordur. Benim liderliğimdeki grup bir şeyi bir şekilde yapıyordur.
Evet.
Ya burada işte kız alıp verirken problem yaşayabiliriz. Ya da ticaret başlar yavaş yavaş. Ama daha başlamaz ticaret. Neyle takas edeceğiz? Geziyoruz hala biz, değil mi?
Başlamaz ticaret yok.
Yok, başlamaz.
Konar geçeriz hala biz.
Evet. Ama artık birer kabile reisi olmuşuzdur biz yani.
Evet. Şu an hani üşümeyelim. Derdimiz o. Çünkü karlı bölgelere bile gittik. Her yere gittik.
Aynen.
Karnımız doysun.
Bence artık biz avlanmayı geliştirmişizdir.
Avlanıyoruz. Bu konar göçerler toplayıp avlanıyor. Başka ne yapacak?
Hani grup şeklinde avlanabiliyoruzdur artık.
Evet. 5-6 kişi.
Hı hı. Yani bir reis önderliğinde grup şeklinde avlanabiliyoruzdur. Biz artık hani birlikte hareket edebiliyor hale gelmişizdir.
Hı hı. Avlanıyorsak o zaman bizim av silahlarına ihtiyacımız var. Biz artık onlar
Taşımız var, sopamız var, mızrağımız vardı. Bu arada mızrağı öğrenmiş olabiliriz işte biz yani.
mızrağı bu arada geliştirmişizdir. Çünkü o hayvanları daha kolay, daha hızlı öldürmek için, kaçırmadan yakalamak için bir şeylere ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı.
Mızrak olabilir. Yakalayacak aslında bu ağlar falan
Ağlara var daha.
o zamanlar da olabilir.
Daha hani ağlar için öncelikle hani o materyali bulmamız, materyali tanımamız lazım.
Ağaçlar var işte. Hani ip ürettikleri manasında söylemedim.
Hani ağaçları öreyim
Ağaçlardan yapılabilir.
ya da öldürdüğüm hayvanların postlarını zaten giymeye başlamışımdır artık ben.
Tabii. O kadar avlandın.
Onları birleştirdiğim yöntemle bir ağ yapmaya başlamışımdır ama olabilir ya, çadır da yapıyorum sonuçta onlardan.
Hı hı.
Olabilir. Başlamışımdır oraya.
Yani onun hayvanlardan kalan derilerin seni ısıttığını fark ettiğinde tabii bunlarla çadır da yaparsın.
Hı hı.
Her şeyi yaparsın.
Hı hı. Tabii canım, bir şeyi anladım mı zaten onunla ilgili her şey domino taşı gibi dökülür.
Evet.
Hani bu materyal ısıtmaya yarıyorsa evet beni gecede korur, beni karanlıkta tutar, işte beni diğer hayvanlardan da korur, kokusu korur, dokusu korur derken ben onu kullanmayı öğrenirim.
Hı hı.
Ha ki ileriki zamanda büyük ihtimalle onu korumayı da öğrenirim. Çünkü o bir süre sonra Kurutamazsam çürüyecek.
Bitecek.
Ya kurutmayı öğreneceğim ya tabaklamayı öğreneceğim.
Hı hı.
Hani onu korumayı öğreneceğim bir şekilde.
Tabii. Buna ne yapsak da hep kalsa yanımızda.
Evet. Hani bu bende dursun. Bu sürekli bu atıyorum şimdi ben 6 desi hayvan öldürmüşüm. İşte 3 desi 3 desi birleştirmektense 6 desi hayvanı taşımayı tercih ederim mi?
Hı hı. Hı hı.
İlla ki öğrenmek zorundayım. Çünkü yürürken tek parçayı taşımak daha kolay. Çoklu parçayı taşımak zor.
Evet.
Benim bunları hep tasarlayabilen bir matematiksel zekaya ihtiyacım var.
Matematik mi? O ne ya?
Dur şimdi canım, oralara girmiyorum da hani adı matematik değil ama 1 artı 1 2'yi öğrendim artık ben.
Bir, <laughs> bir, bir, bir. Bu kadar.
Tabii canım yani onu öğrendim artık. Hani ağır mı hafif mi, hangi taş kalkıyor hangisi kalkmıyor öğrendim canım, o kadar da değil.
Onlar erkekler çok hızlı anlar. Çünkü her şeyi deniyoruz ya biz <laughs> doğuştan beri.
<laughs> Doğuştan değil mi?
Ha, öyle genetik bozukluk.
Genetik bozukluk bu.
Her şeyi deniyoruz. Neyi yapabiliriz, neyi yapamayız.
Evet. Yani şurayı bir toparlayalım. Artık ben sivri bir silah bulmuşumdur. Çünkü hayvan öldürmemin daha kolay bir yöntemi olmalı.
Hı hı. Evet.
Ve benim grubum büyüdüğü için daha çok hayvana ve yemeğe ihtiyacım var. Ya da daha büyük hayvanlara ihtiyacım var.
Hı hı.
Daha büyük hayvanları daha uzaktan, bana zarar vermeden uzaktan öldürebileceğim silahlara ihtiyacım var. Bu ihtiyaçtan kaynaklı benim onu bulmuş olmam lazım.
Bir şeyler deniyorsundur, evet. Yaylar ne zaman çıktı mesela? Çok emin değilim. Mızrak çok daha eski de. Bu ilk kabile.
Ben önce mızrağı bulmuşumdur, yayı bulamamışımdır.
Ha, ilklerde hep mızrak kullanıldı.
Hı hı.
İlk o icat edildi çünkü.
Hani yaya daha vardır bence.
Hmm, ipe ihtiyaç var.
Yani daha ip dokumayı öğrenmemişimdir ben.
Ya öyle ipten değil galiba, deriden yapıyorlardı ama. Çok emin değilim bir yerde.
Deriden yapılabilir, ipten yapılabilir.
Hmm.
Hayvan kuyruğu bağlanabilir.
Yani <laughs> kamçı olarak yapmışlar ne?
Yani
Hala kullanılıyor aynı şekilde.
İlla ki hani benim o esnek dalı kullanmayı öğrenmem lazım önce.
Hı hı.
Yani maymunlar peyda oldu mu bilmiyorum ama bana bunu maymunlar öğretir.
Ama hani dala böyle kavis verip de arasına ip koyup bir şey atayım. O anda aklına gelmez ya.
İşte bilmiyorum ama daha gelmemiştir o aklıma. O daha mızraktayımdır ben yani.
He he, mızraktayız daha.
Daha zaten ya ne gerek var Allah aşkına, 30-40 kişiyiz grupta. Orada biz inek minek bizon bir şeyler vardır. Avlar yerik. Sen bak ki daha ben onu pişirmeyi öğrendim mi acaba?
Ya işte.
Çiğ mi yiyorum, kurutuyor muyum?
Hı.
Pişiriyor muyum?
Valla buzlu bölgedekiler direkt buza yatırıyordur.
Tamam, mantıklı. Tuzlu bölgelerdeki de tuza mı yatırıyor?
Tuz çürüdüğünü görünce ne yapsak diye düşünmüşlerdir.
Oğlum biriktirme var mıdır? Geziyoruz, biriktirmek yok. Yedik burada. Hadi ellerini yıka, yürü devam yola.
Ha. Öyle ama birkaç gün kalıyor gene. Belki birkaç hafta.
Birkaç hafta kaldıramıyorlarmıştır daha o zaman da.
İşte etraftaki besine bağlı. Besin varsa kalırlar.
Yanılıyorsun bence. Neden? Hayvanlar ne yapıyor? Yiyor. Artığını bırakıyor başkaları yesin diye. Bence biz de daha yiyoruz, artımızı bırakıp devam ediyoruz.
İnsanlar açgözlüdür ya. Onu bitirmeden bırakmaz bence.
Ya zaten grup büyük. Doyduklarına şükretsinler.
Gene bir şey kalmayabilir.
Yani <laughs> kimimiz aç bile kalabiliriz. Ama daha hani pişirmek eylemi yoktur bence. Ama ateşi bulduysam ateşle birlikte onu tecrübe etmiş olabilirim.
Hı hı.
Hani çorbaya girmemişimdir de bir mangal işi olabilir orada.
Bilemedim. Yıldırım çarpan bir hayvan da yemiş olabilirler.
Evet, ondan söylüyorum. Hani ateşi öğrendim.
Hı hı.
O koku da değişik bir kokuda bir şey var orada. Hani onu yiyip de onu tecrübe etmiş olup beğenmiş olup oradan yürüyebilirim.
Olabilir. Peki biz avdayken çocuklar ne yapıyor?
Anaları bakıyor, ne yapacak?
Ne yapıyorlar kendi aralarında?
Onlar da küçük çocuklar da avlanıyor. Avlanmayı öğreniyorlar. İşte
Ya biraz büyüdükten sonra olur da hani 4 yaşındaki çocuk da ava götürülmez.
tamam. İlla ki hani şimdi av grubu atıyorum 40 kişiyiz biz. 10 kişiyi ava gönderdik. 30 kişi aşağıda duruyor.
Hı hı.
Onlar da mutlaka işte daha önce avdan gelen hayvanın kürküyle uğraşıyordur. Bir şey yapıyordur yani. Arıyordur, sağı solu arıyordur.
Kaybolurlar mıdır? Kaybolurlar kesin ya.
Hayır, nereye gideceklerine dair bir arayış içinde olabilirler.
3 yaşında çocuk mesela. Aldı başını koştu ormana doğru gidiyor.
Tamam, Allah selamet versin.
Kimse görmedi.
Yani kimse de gidip aramaz onu. <laughs> Orada kimse gidip aramaz onu mesela.
Geri döner mi diye beklerler.
Yani geri dönmeyeceğinden emin olarak beklerler ama bence yani o geride kalan 30-40 kişinin tek görevi çocuklara bakıp işte gelecek kişilerin getireceği ürünleri hazırlamayı. Artık bir hazırlık vardır. Yani o mesela av geldi. Hani orada yardık karnını yedik değildir. Orada bir onun postunu düzgün çıkartmak vardır. O eti bir hazırlamak vardır. İşte dediğim gibi belki pişmişi öğrenmişizdir, pişirmek vardır. O tarz işler vardır artık ve yavaş yavaş hani şimdi erkek her şeyi dener ama kadın da boş durmayı sevmez. Kadına mutlaka bir şeyleri dokumayı, birbirine birleştirmeyi, hani atıyorum ayaklarını nasıl koruyacaklarını öğrenmişlerdir. Bir ayakkabı yapıyordur, üstlerine bir üst baş bir şey yapıyordur. Geride kalanlar da bunlarla ilgileniyordur. Çocukları da genelde bu böyle yuvarlak bir çember yapılır bu iş yapılırken çocuklar da ortada durur. Mesela sağa sola kaçmasınlar diye. Gözünün önünde tutarsın çocuğu.
Bağlıyorlar mı canım çocukları?
Ben olsam bağlardım yani. <laughs> Ayağından bağlar gitmesin bir yere.
Değil mi?
Niye çocuk tasmaları yok mu Eser?
E şimdi var, eskiden yoktu.
Varmıştır oğlum. Şimdi olan şeylerin hepsi eskiden de vardı yani. Benim aklıma nereden gelecek çocuğu bağlamak? Ama çok insan zaten çocuğu bağlar yani. İşin varsa çocuğu bağlayacaksın, yoksa kaçar.
Vallahi kaçıyorlar.
Yapayalnızsın, çocuk bakıyorsun ve çocuğu zorlu şartlarda bakıyorsun.
Yapayalnız değil canım orada. Çocuklar şeydir ya, o grubun ortak malıdır çocuklar muhtemelen.
Tabii, tabii. Yani topluluklarda hep öyledir. Grup hani onların başına ya bir kişiyi koyarlar çocuklara baksınlar diye ya da bütün çocuklar herkesindir. Eskiden de öyleydi.
Evet.
Bütün mahalle çocukları bütün annelerindi. Biz hepsinden azar yiyorduk hatırlarsan.
Yani tam bizde gene aile vardı. Onlarda aile de yok. Yani
Artık var ama aile. O 30 kişilik 40 kişilik grup bir aile.
yok bence. Evet öyle düşünüyorlardır.
Tabii ki onlar bir artık.
<laughs>
Hani ben kavramı daha oluşmamıştır.
Evet.
Biz varız orada. Ben kavramı o güç, iktidar tam yerine oturduktan sonra oluşacaktır. Hani lider var, herkes onu izliyor.
Hı hı. Evet.
Sonra artık böyle böyle bir avın başında kapıştık. Senle ben. Senin hani senin miydi benim miydi diye kapışırken artık orada ben başlar.
Hı hı. Bizim de.
Hani bizim budan bene geçmeye başlar. Çünkü onlar da bizim içindedir aslında. Karşı grup da biz demek ya. Ama onu sahiplenmek istediğin anda ben başlar.
Ego diyorsun. Yani.
Tabii ki. Ben başlamak zorunda ama güç iktidarın üstünde ben var artık.
Yani diyorsun ki kabile reisi daha büyük pay alır.
Her zaman. Her zaman. Bal tutan parmağını yalar Eser'cim. Yapacak bir şey yok. Ama benden sonra gene biz başlayacak bence.
Döngüsel.
Hı hı.